Bu gece Birsen'e bana göre şahsi fikrimi söylüyorum. Büyük ama çok büyük dağlar kadar haksızlık yapıldı. Birsen bunu hak etmedi.
Yani.
Birsen ikinci kez sürgün adasına gitmeyi hiç hak etmedi. Şimdi Birsen'i kimler yazdı? Erkekler hepsi Birsen'i yazdılar. Sadece Adem dışında. Mert Birsen'i yazdı, Furkan Birsen'i yazdı, Sercan Birsen, Batuhan Birsen, Atakan Birsen, Perviz Birsen. Erkekler yine hep birlikte sanki beraber oturmuşlar, bir karar vermişler gibi organizasyon yapmışlar ve Birsen'i yap- yazmışlar.
Organizasyon var.
Şimdi birbirinizden korkmayın kardeşim. Birsen de söyledi. Şimdi ben erkek yazacağım, aman o başıma bela olmasın. Ben erkek yazarsam yarın öbür gün erkekle kavga etmeyeyim. Erkek beni kafaya takıp yarın öbür gün beni yazmasın. Nasılsa Birsen var, Birsen'i yazalım diye bu işlere girmeyin. Bunlar nasıl All Star olmuşlar ya? All Star dediğin zaman biraz böyle kendine güveneceksin. Kendine güveneceksin. Onu da yazacaksın, onu da yazacaksın. Bir tane bulmuşlar Birsen'i mi? Birsen'im sürgün adasına, Birsen'im sürgün adasına. Yok ya. Öyle bir hayat yok kardeşim. Sen adaletli olacaksınız. Birbirinizden korkuyorsanız All Star'a gitmeyecektiniz. Kardeşim oturun burada evinizde. Ne işiniz var All Star'da sizin ya? Eğer siz erkek olarak birbirinizden korkuyorsanız, çekiniyorsunuz. Bak şimdi. Birsen'i yazıyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz dedim. Neden? Birsen'de performans var mı?
Var.
Var. Karakter var mı? Kişilik var mı?
Var.
Var. Fizik var mı?
Var.
Var. Ee, bir evimize bir elektrik veren bir kadın havası var mı?
Ne ararsan var kadında yani. Sempatiklik, sıcaklık.
Gayet kibar bir kadın mı? Verici bir kadın mı? Sevecen bir kadın mı? Her şey var bu kadında kardeşim. Onun için de bu kadın bunları hak etmiyor sonuna kadar. Şimdi baktığım zaman diyelim ki bu kadının performansını mı beğenmiyorsunuz yazdınız. Bize La Fontaine'den masal anlatmayın. Mert, Furkan, Sercan, Batuhan, Atakan, Perviz. Siz gidin güzel bir dizi filan çevirin. Senaryolar yazın siz. Siz bu kadının performansı yüzünden bu kadını yazmadınız. Neden biliyor musun? Zaten yazamazsınız. Neden dersen Birsen yirmi üç puanı var Birsen'in. Bakın arkadaşlar getirsinler.
Hemen puan tablosu gelsin, puan tablosu gelsin.
Puan tablosunu getirin. Sevgili Yalkın ve arkadaşları.
Şu anda Birsen bir kere ünlüler takımında beşinci sırada.
Getirin. Heh.
Yani gayet performansı yerinde bir yarışmacı.
Bak şimdi. Birsen'in yirmi üç puanı var.
Evet.
Atakan'ın kaç puanı var? on iki. Bak şimdi yazılabilecek olanlardan bahsediyorum ben. Atakan'ın on iki, Birsen'in yirmi üç. Yarı yarıya neredeyse arada fark var. Sema dokuz, Birsen yirmi üç. Mert altı, Birsen yirmi üç. Furkan beş, Birsen yirmi üç. Merve on sekiz, Birsen yirmi üç. Birsen üzerinde kim var biliyor musun?
Nagihan yirmi beş. Yani aradaki farka bak, yirmi beş yirmi üç. Elif yirmi dört yirmi üç.
O zaman şöyle diyelim. Nag yani Birsen yirmi üç puanda, Elif yirmi dört puanda, Nagihan yirmi beş puanda. Yani üçüncü, dördüncü, beşinci sıradaki yarışmacıların arasında birer puan fark var sadece.
Evet. Şimdi siz bu kadını ikinci kez sürgün adasına nasıl yolluyorsunuz kardeşim? Böyle bir adaletsizlik var mı ya? Yok. Bu kadın, hani bu kadın şöyle olur. Gelir orada ortalığı karıştıran bir kadın olur, amenna, tamam. Veya performansı kötü olur, amenna.
Murat abi onlar kıymet görüyor.
Efendim?
Maalesef öyle bir dünyanın içerisindeyiz. Kim ortalığı karıştırırsa onlar kıymet görüyor.
He, bir dakika bak.
Korkutuyor diyelim.
Bir dakika.
Kıymet görmüyor da korkutuyor.
Kim ortalığı karıştırıyorsa onlar, kim ortalığı
Kıymet görüyor.
Korkutuyor, farklı şeyler.
karıştırıyorsa onlar kıymet görmüyor. Onlar kıymet gördüğünü zannediyor.
Olabilir.
Kendi kendini aldatıyorlar. Yani siyaha bakıyorlar, bu beyaz diyorlar. Halbuki siyah siyahtır. Neden dersen onlar şu anda kendilerini aldatıyorlar. Bir kadın ikinci kez sürgün adasına yollanıyorsa ve bunda bir adaletsizlik varsa, seyirci de bu adaletsizliği görüyorsa, Birsen şu anda ne oldu biliyor musun? Birsen bana göre haksız yere oraya gönderilen, ikinci gönderilen bir kadın olarak şu anda halkın gözünde Birsen iyice taçlandı, Birsen iyice büyüdü, Birsen bir kar gibi böyle dönecek, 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 kar büyüyecek ve Birsen böyle hani kulağına şey burnuna da havuç koyarlar ya.
Şimdi,
Birsen de böyle havuç koyacak, diyecek ki ben kardan kadın oldum diyecek ve o iyice yükselecek.
şimdi şöyle bir durum var. Bir kere Birsen bir kere sürgün adasına gönderildi mi? Gönderildi.
Evet, evet.
Gönderildiği zaman da kadınların içerisinde en başarılı kadın yarışmacıyken gönderildi.
Evet.
Ondan sonra geri geldi. Kadın ne yaptı ben anlamadım. Zaten bir kere sürgün adası sırasını savdı. Hani herkes sırayla gitsin diye bir mantık güdüyorsanız kadın sırasını en başta savdı.
Evet.
Bir de ilk giden isim oldu. Yani sürgün adası kuralı çıktığından beri en uzun sürgün adasında kalan kişi gittiği gün olarak varsayarsak ve Birsen'dir.
Beş gün kaldı. Tabii. Şimdi üç kalacak.
Şimdi kadın yine kadın yine başarılıyken yine bu kadını gönderiyorsunuz.
Toplamda sekiz olacak. Evet.
Çok ilginç. Bak çok ilginç.
Evet.
Mesela orada birçok kişinin ismi çıkmıyor. Mesela dün Atakan'ın ismi Barış'la aynı çıktı diye ortalık yıkıldı bir anda. Hani biz burada çok normal diye karşıladık. Atakan'ın da ismi çıkabilir. Mesela Sema'nın daha ismi yazılmadı. Mesela Sema'nın adı bile konuşulmuyor.
Evet.
Yani hani Sema'yı bırakın oylamada bir noktaya gelmesini, yazılabilme ihtimali bile yok. Şimdi bu kadın ve çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki ben dedi döndükten sonra dedi toparlayan, toparlamakta zorluk çekiyorum, sıkıntılar yaşıyorum dedi. Döndü kadın, yine de ona rağmen geçen gün üçte üç yaptı. Bir noktaya geldi. Bence büyük haksızlık yapılıyor bir sene açıkçası ve bunun yanında şunu da eklemek istiyorum Murat abi.
Burada Furkan'cığım.
Kadın gerçekten sessiz sakin bir kadın. Herkese iyi niyetle yaklaşan bir kadın. En büyük problemi lobi eksikliğidir. Çünkü Birsen yok o adamı ayarlayayım fıs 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 oradan. Onunla konuşayım fıs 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 oradan. Bu hafta Nagihan'ı yiyeyim, bu hafta Sema'yı yiyeyim, bu hafta Elif'i yiyeyim, Merve'yi yiyeyim tarzında bir kadın değil. Herkese hatta yazılmasın bile bak o kadar iyi niyetli bir kadın ki yazılırken bile şey diyor, ben arkadaşlarıma hak veriyorum. İnşallah bir sonraki dokunulmazlığı biz kazanırız diyor kadın yani.
Yani şimdi bak kadın gitti sürgün adasına geldi arkadaşlarına yine de ne kadar kibar, ne kadar naif davrandı ve hiç onlara şöyle böyle filan demedi. Şimdi ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu anda hani oradaki lobi mobi diyorsun ya, lobi orada yapılıyor ama izleyici lobi yapmıyor. İzleyici ne gördüyse onu değerlendiriyor. Şimdi bana göre bizim izleyicimiz ben bir sene sahip çıkacağını düşünüyorum. Bak benim şahsi fikrim.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü çünkü görüyorlar, izliyorlar. Bir senede sahip çıkarlarsa orada sabahtan akşama kadar lobinin kralını yapsınlar. Seyirci kararı veriyor. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Bugünkü oyunu bir sene yüzünden mi kaybettiler?
Hayır canım. Bugünkü oyunun iki sorumlusu vardır.
Evet.
Adem ve Atakan.
Heh, şimdi bak bir şey sana söyleyeceğim. Şimdi bugünkü oyun neye dayalı bir oyundu?
Ee, yani bugünkü oyun reflekslere.
Yani şöyle, ha, refleks, ha, o, o, ha, evet, ha, evet,
Bugünkü oyun boksörlerin, dövüşçülerin çünkü hem ring içinde yapılıp karşıda rakibini analiz ettiğin, ona göre tetikte olduğun, bazen savunma, bazen hücumda bulunduğun tam boksör ve dövüşçülere uygun bir oyundu bugünkü oyun.
evet, evet, evet. Uygun bir oyundu. Şimdi bu uygun oyunda kimlerin ön plana çıkması lazım? Atakan ve Adem'in değil mi? Ve de Perviz'in öne çıkmaları lazım.
Hı hı.
Şimdi ben bu oyunu baştan gördüm. Dedim ki seyretmeme bile gerek yok dedim bak içimden. Neden biliyor musun? Dedim ki Adem orada, Atakan orada, Perviz orada. Bunlar dedim sürklase ederler dedim.
Kesinlikle.
Şimdi böyle sen artık ee, ey şimdi bak bir tek Adem'e laf etmiyorum burada çünkü Adem yazmadı şeyi. Ee, bir sene Adem yazmadı. Diğer e, şeyler Atakan'la Perviz hem siz bir seni yazıyorsunuz hem de bir seni korumak adına şu oyunu kazanamıyorsunuz. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Siz eğer bu kadar ön plana çıkabileceğiniz bir oyunu kazanamıyorsanız ve gelip de hani bir konuşuyorlar ya birbirlerine, o da bana çok enteresan geliyor. İnanamadım yani. İşte şimdi birbirlerini şey yapıyorlar sözde. Seyirciye karşı birbirlerinin bu hatasını biraz hafifletecekler. Ya işte biz bu kadar kazanacağımız bir şeyi nasıl kaybederiz? Kaybettin, ne anlatıyorsun?
Öz eleştiri yapıyor gibi.
Ya öz eleştiri falan da gereksiz, öyle öz eleştiri mi olur?
Aslında pohpohluyorlar birbirlerini.
E yani biz nasıl kaybederiz?
Biz nasıl kaybederiz?
Devamlı on beş dakika bu konuştu. Ne kaybederiz, ne kaybederiz? Kaybettiniz. Büyük bir hata işlediniz ve sizin yüzünüzden bir sen yazıldı.